Mert ve Afra şey? çapkınından. Bence yakışıyorlar. İdeal çift diye bakın. Yani hani ten uyumu, karakter uyumu denler ya. Ruh ikizi denler. Bence hepsi o. ikisinde de var. Yalı Çapkın'ı izliyorum. Severek izliyorum. Afra Saraçoğlu'yla Mert Ramazan'ı çok beğeniyorum. Neden peki? Şey? Yani o enerjilerinin birbirlerine geçtiğini, o enerjinin aynı zamanda seyirciye de geçtiğini düşündüğüm için çok beğeniyorum ikisini de, çok yakıştırıyorum. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir, yani onların şey yapmaları, öyle didişmeleri falan hoşuma gidiyor. E, Mert Ramazanoğlu ve Afra Saraçoğlu. Neden bu çifti seviyorsunuz? E, çok yakıştılar, çok doğal olduklarını görüyorum. Bir de e, Mert gerçekten Bence ileriye dönük çok yetenekli bir çocuk. Ben bu aralar Yalı Çapkını izliyorum. Orada Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'nun çifti benim için favorimdir yani ne daha da böyle daha böyle şeyle uyumlular, komik bir senaryosu var yani böyle iyi geçiniyorlar vibe'ları güzel yani öyle. Mert ve Afra ilk. Şimdi de Senay Kıvanç. Oradan buraya mı dön? Yok favorim tabii hala Mert ve Afra da.